Şeklinde package'ımızı yazıyoruz. Yine aynı şekilde data source remote kısmı burada yer alacak. Aslında remote, lokal veya projelerimde lokal bir kayıt kullanmıyorum. Mesela e, bir Türk Hava Yolları Assistant dosyası olduğundan dolayı, sınıfı olduğundan dolayı burada extend ediyoruz. Implement member dediğimizde gördüğünüz sınıfı çağırmış oluyoruz. Burada ne çağıracağız? Tabii ki de A P I service içerisinde agent vardı. Bu kısımda da map fonksiyonumuzu çağırdık. Aslında tam injection kısmında bir remote data source module'umuz vardı. Burada bunu yine agent'te olduğu gibi at provides diyoruz. Fun provide agent remote data source. Şu şekilde burada A P I servisimiz zaten direkt gelecek. Nereden? Şöyle agent yazdım. Map yazacağız tabii ki de. Map yazdık. Burada ne olacak? Tabii ki de map remote data source olacak. Map remote data source. Return map remote data source deyip içeriye A P I service'i e, şurada bunu implementation'dan üretiyoruz. Direkt interface'i çağıramayız. Gördüğünüz üzere aslında işleyiş diğer agent'la.